Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik tatlısını paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. 3 su bardağı kadar koymuş olduğum şekerin üzerine 4 su bardağı kadar su ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. 15 dakika boyunca kaynatıyorum. Kıvamlı bir şerbet haline gelecek. 2 tane eklemiş olduğum yumurtanın üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyayı yumurtanın üzerine eklersek yumurta kokusunu da almış oluyor. Yumurtayı sevmeyen kişiler için çok büyük bir avantaj haline geliyor. İyice karıştırıyorum yumurtayla vanilyayı. Bir çay bardağı şeker ekliyorum. İçerisine bir su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Onu da iyice karıştıracağım. Bir su bardağı kadar yoğurt ekledim. İyice çırpıcıyla karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı kadar dolu dolu un ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu ekledim. Bunları da iyice karıştırıyorum çırpıcıyla. 1,5 su bardağı kadar irmik ekledim. Bu aşamadayken çırpıcıyı çalıştırmıyorum. Normal bir şekilde karıştırıyorum iyice. Çırpıcıyla karıştırmama sebebim irmiklerin ezilmesini engellemek için, tane tane kalmasını sağlamak içindi. Tam 1,5 su bardağı kadar irmik ekledim.
Kıvamı bu şekilde oldu. Öncesinde yağlamış olduğum dikdörtgen borcamın içerisine hepsini döküyorum. Bu şekilde yayıyorum. Her yerine eşit gelebilecek şekilde yapmaya çalışıyorum. İrmik tatlısını bir gün öncesinden yaparsak daha güzel oluyor. Şerbetimiz hazır. Tam kıvamında oldu. Soğumaya bırakıyoruz. Tatlımızın altı üstü bu şekilde kızarana kadar pişirdik. Kürdanla kontrol ediyorum pişip pişmediğini. Bu şekilde bir bıçak yardımıyla kareler halinde keseceğim. Siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Küçük dilimler halinde olursa daha hoş oluyor. Şerbetimiz ılık, tatlımız sıcak olacak şekilde şerbetini ekliyoruz üzerine. Şerbet her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bir 20 dakika kadar falan bu şekilde bekletiyorum. Süslemesini ondan sonra yapacağım. İrmik tatlısı dinlendikçe daha güzel olan bir tatlı. Ben üzerini Hindistan ceviziyle süsledim. Siz herhangi istediğiniz bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.